Yaşayan Kelimelerle Büyüyen Nesiller projesi çocuk psikolojisini daha derinden incelememe, çocuğumu büyütürken sorunlarını sevgiyle ve sabırla nasıl çözebileceğime yol gösterdi. Arkadaşlarımla karşılıklı fikir alışverişinde bulunmama ve düzenli kitap okuma alışkanlığı kazanmama yardımcı oldu. Bu projeye katılmamı sağlayan öğretmenimize çok teşekkür ederim.
Merhabalar, bu projeyle beraber çocuklarımızla kitap okuduk. Onlarla beraber aktivite yapmış olduk. Uzun zamandan beri kitap okumadığımız için bu kitap okuma duygusunun bize yaşattığı mutluluk, huzur, bu tür duyguları tekrardan yaşamış olduk. Bu projede bulunduğum için çok mutluyum. İnşallah ileride daha farklı, daha güzel şekillerde bu şekilde kitap okuma projelerinde yer alırız. Yer almazsa artık kendi içimizde de yapabiliriz, devam ettirebiliriz. Ama kesinlikle bize kattığı şeyler o kadar güzel ki bu projenin bir parçası olduğumuz için çok mutluyum. Sayın Emine Keserovalı'ya buradan teşekkür ediyorum.
Merhaba, ben İmren. Yaşayan Kelimelerle Büyüyen Nesiller Projesi'ne Hasan Bey Mahallesi'nden dahil olduk. Bizi bu projeyle tanıştıran öğretmenimiz Emine Hanım'a çok teşekkür ediyoruz. Kitap okumak insanın ufkunu genişletir, bakış açısını değiştirir. Tüm bunlar doğrudur ama bu projede biz birbirini tanıyan tanımayan bir sürü veli, bir sürü insan aynı kitabı okuduk. Aynı kitap üzerine söyleşi yaptık, toplantı yaptık, görüşlerimizi bildirdik. Yani gördük ki bir kitapta anlatılanlar doğrultusunda bile şahısların, kişilerin görüşleri çok fazla değişebiliyor. Herkes başka bir şeye dikkat edebiliyor. Bu güzeldi. Paylaşım ve yani kalabalıkla paylaşım çok güzeldi. Artı kitapların yazarlarıyla tanışma şansımız oldu. Harikaydı. Adımıza imzalı gelen kitaplarımız vardı. Kendimizi çok özel hissettik. Bizi onore etti. Bu projede olmaktan çok mutluyuz. Herkese çok teşekkür ediyoruz.
Adım Kevser. Gülce Bıyıklı'nın velisiyim. Bu projede bulunmaktan çok mutluyum. Öğretmenimiz Emine Keserovalı'nın yapmış olduğu ve katılmış olduğu bu projede. Kitap okurken bize kattığı şeyler oldu tabii ki. Çocuklarımıza davranışlarımızın nasıl olması gerektiğini falan düşünüyorum. Güzel şeyler kattı bana.
Eksik yanlarımı gördüm. Çocuğumla konuşurken gözünün içine bakmayı, dinlemeyi, ona güvenmemiz gerektiğini anladım. Çok mutluyum. İyi ki katılmışız. Öğretmenimize teşekkür ederiz. Bu kadar.
Yaşayan Kelimelerle Büyüyen Nesiller projesinde okuduğumuz kitapların hepsinden güzel ve farklı bilgiler öğrendik. Ama kısaca ana tema aynıydı: sevgi. Sevginin her şeyin başı olduğundan bahsediliyordu. Sevgiyle büyütülen çocukların her zaman hep bir adım daha önde olduğu irdeleniyordu. Projenin en sevdiğim kısmı ise kitap bittiğinde arkadaşlarımızla yaptığımız sohbetler oldu. Herkes aynı kitabı okuyordu fakat herkesin anladığı ve herkesin dikkatini çektiği yer çok farklıydı. Bu sohbetleri hep çok sevdim. Projeye katılmamızı sağlayan öğretmenimize teşekkür ederim.